Ya şu burçlara bak Şirin, ne kadar yüksek.
Aynen öyle.
Herhalde yüksek olacak. Burası yılan kale. Binlerce yılanın yuvası olmuş. Kolay mı?
Bizi de kendi yuvasına getirdi yılan.
Burası çağlar devirler önce hem binlerce yılanın hem de yılanların şahının Şahmeran'ın yuvası olmuş.
Şahmeran mı? Ya Dilan anlatsana, çok merak ettim.
Ay neyi merak ediyorsun yenge? Biz yılanların şahıyla yıllardır yaşıyoruz.
Şahmeran zamanın durduğu bir zamanda bu topraklarda yaşamış. Şahmeran'ın yüzü dünyadaki tüm kadınların yüzünden daha güzel olsa da belinden aşağısı yılan olan bir yaratıkmış. Ve o yüzünü gören ilk insana Cemşab'a aşık olmuş. Hikayenin sonunda Cemşab kendisine aşık olan Şahmeran'ı öldürmüş. Ve o günden sonra dünyadaki tüm yılanlar insanlardan öcünü almak için yemin etmiş.
Ya ben bu hikayeyi Medusa'nın hikayesi olarak diye biliyorum ama biraz farklı tabii. Ha, hadi Dilan tepeye çıkalım.
Ya yenge çıkmayalım, ne gerek var? Hem yılanların öcünü ne zaman alacağı belli olmaz.
Ya gidelim işte. Ya bu arada da sen de hikayeyi anlatırsın, süper olur.
E o zaman önden buyurun Şirin Hanım.
Ya çok güzeldi. Çok etkilendim. Ya ne büyük aşkmış ya.
Ee yenge, sizin aşkınız Cemşap'la Şahmeran'ınkinden de büyük.
Ben de Hazar'ı görür görmez aşık olmuştum.
E siz hala birbirinize deli gibi aşıksınız. Gözlerinizden okunuyor.
E, hadi o zaman gidelim. Yoksa geç kalacağız.
Oo hanımlar. Hayırdır ya, nereye böyle?
Yine mi sen ya? Ay burası iyice yılan yuvasına döndü ha.
Gideceğiniz yere bırakayım.
İstemez. Aferin sana Dilan. Hemen yumurtladın değil mi burada olduğumuzu?
Bir dakika ya. Niye kızışıyorsun ki kıza? Sen bir yere giderken abine haber vermiyor musun? Dilan'ım da abisine haber veriyor. Ne var ki?
Neyse ne. Hadi gidelim yenge.
İki dakika konuşak.
Aa, bırak kızın kolunu. Bak yoksa polis ararım.
Dur yenge hanım, niye panik yapıyorsun ya? İki medeni insan gibi konuşacağız sadece.
Ne konuşacaksın bana söyle. Ben yengesiyim sonuçta.
Yenge, sen iyice buralı oldun ha. Tamam sen dur, ben hallederim. Bakalım bu sefer ne diyecekmiş Baran A. Yavru köpek gibi beni mi takip ediyorsun sen? Hadi ne söyleyeceksen söyle, çok vaktimi alma.
Bu kadar kısa zamanda olmaz ki. Kelimeler yetmez.
Ne diyorsun ya?
Sana aşkımı diyorum Şirin. Aşkımı.
Ya yine mi aynı konu?
Ya ne olacaktı? Şirin, gönlüme düşmüşsün bir kere. İçimdeki yangın o kadar büyük ki sönmek bilmiyor. Hatta gün geçtikçe körükleniyor.
Deseydin bir kova su getir verirdim ha.
İnanmıyorsun değil mi söylediklerime? Söylediklerim bir kulağından giriyor, öbüründen çıkıyor. Ama şunu bilesin. Sensiz bir hayat yok benim için.
Benim için de seninle bir hayat yok. Artık bunu kafana sok.
Niye Şirin, niye? Neyi mi beğenmiyorsun? Kız şu gördüğün bütün toprakların ağasıyım ben. Ya başka kız olsa koşa koşa gelir konağın hanımı olur.
Ay git o zaman o kızlara yalvar. Ben de sana verecek zırnık kadar gönül yok. Ölsem de yok.
Hep onun yüzünden değil mi? Ferhat denilen deyyüzün yüzünden. Hiç inkar etme, biliyorum. Hem de ta başından beri.
Nasıl biliyorsun?
Ne yapacaksın nasıl? Ne önemi var ki?
Ben sana röntgenci demekle az bile diyormuşum. Bir de utanmadan peşime adam mı taktın?
Ne çektiğimi bir ben bilirim. Aha bir de burası bilir.
Ya ne çekiyormuşsun ki sen ha?
Söyleyeyim ne çektiğimi. Sevdiğinin bir başkasına aşkla bakması ne demek bilin mi sen Şirin? Ben senin gönlünün o celfinde olduğunu bile bile sevdim seni. Sırf kalbini kazanmak için gıkım çıkmadı. Bekledim, bekledim, bekledim. Bir gün o gözler beni de görür dedim. Bana da öyle aşkla bakar dedim. Ama yok. E bu da can be gülüm.
Bak bak laflara bak. Seni tanımasam.
Tanımıyorsun ki beni Şirin. Sen bana hiç o fırsatı vermedin ki.
Sen kimsin ki ben seni tanıyayım ha? Maganda'nın maçonun tekisin be.
Canın sağ olsun. De koymaz bunlar bana. Ben yıllarca bu aşkın yükünü sırtımda taşımışım, gıkım çıkmamış. Şimdi mi çıkacak? Ben sana son bir şey diyeyim de sen gene bildiğini yap. O celfine fazla güvenme değil mi?
Niyeymiş o?
O seni niye sevdi hiç düşündün mü? Ben düşündüm. Sen onu seviyorsun diye o seni sevdi. E ben öyle miyim? Ben beni sevmediğini bile bile sevdim seni. Hah, şimdi düşün bakalım. Kimin aşkı daha büyük? De bana, kimin yüreği daha mert?
Şirin, ne oldu sana?
Çok kötü bir şey oldu yenge.
Ne oldu? Kız söylesene.
Baran. Baran Ferhat'ı biliyormuş.
Ne? E, nasıl yani?
Ne bileyim biliyormuş yenge. Hem de baştan beri biliyormuş.
Ee, ne söyledi sana?
Çok acayip şeyler söyledi. Sanki o değildi bir başkasıydı.
Yoksa tehdit mi etti?
Tehdit mi etti? Ne yaptı ben de anlamadım.
Tamam tamam. Bak Dilan bizi bekliyor. Sen çaktırma, sonra konuşuruz. Tamam.